Ölüm geldiği zaman bütün ömrünü sevgilisinden kalma bir hatıra mendili gibi sallaya sallaya gömülür gider nur alemine. Ne mutlu öyle ölene. Onun için herkes ölümün zevkini tadacaktır. Hasta yatarsın üç gün, o sana vel teffetü sâkı bissâk, anlar kendini insan. Gözünün bebekleri görünür. Başka alemi görmeye başlar. Kim ulan vay anasını be böyleymiş. Ne yapacağım orada der. O zaman Müslüman olur. İşte ölümünden o müddet zarfında Müslüman gider o. Bazısı da Müslümandır. Çağırır efla efradı ailesini. Hakkınızı helal edin. Bak benim babam öldü, dedem öldü, dedemin dedesi öldü. Ben de gidiyorum. Sakın gürültüye kapılmayın. İşte malım ortada. İyi geçinin, faziletli olun. Bir gün siz de benim yanıma geleceksiniz der. Onlarla helallaşır, döner Rabbine. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dediği zaman ruhaniyeti Resulullah onu karşılar. Size bunun hakkında da bir hikaye anlatacağım. Onun için Allah insanı kemal, ruh, cisim, nefes bakımından kendi suretinde yaratmıştır. İnsandaki nizamın çözülmesi Yaradan'ın elindedir. Başka hiç kimsenin elinde değildir. Allah bunu kudret eliyle yapar yahut şer'i emirleri yaptır. <clears throat> Allah'ın emri olmadan buna teşebbüs eden kimse kendi nefsine zulmetmiş olur. Allah'ın mamur kılmaya emrettiği bir şeyi yıkmaya çalışmak, Allah'ı ilahi hududu tecavüz etmek demek. Bir insanın yaşatılması yok edilmesinden hayırlıdır. Yok etmek kolaydır. Fakat bir insanı yaşatmaya uğraşmak, onu yok etmekten daha hayırlıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de tedavi olunuz emri vardır. Birçok Allah düşmanlarını Cenab-ı Hak hayatta bırakır. Onlara uzun ömür verir. Haklarında cizye kabul etmeye müsaade ettiği için uzun ömür eder, paraya kark eder onu.
Onun için Cenab-ı Allah barış yapmak için kullarına barış yapmaya kendisine farz kılmıştır. Ne kadar edepsizlik yaparsan yap, aman ya ilahi ben yola geldim dedi mi? La uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame. La uksimu bi yevmil kıyame. Burada yevmul değil, yevmil kıyame, ruhil kıyamettir. İnsan edepsizliği yapar, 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 aklı başına gelir. Ha, ben fela ve bin nefsil levvela ve la uksimu bin nefsil levvame. Kendi nefsini levmeden ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, ya ilahi levmediyorum kendini. Demek ki insanda bir parça var ki Cenab-ı Allah onun üzerine toz kondurmasını istemiyor. Fenalık yaptı mı onu ben böyle yaptım dedi mi o toz neyse o nüve onun için affediyor insanı. Nedir o toz? Nur-u Muhammedi'dir efendiler. Hepinizin kalbinde kafirinin, mümininin, müslüminin kim olursa olsun Nur-u Muhammedi vardır. İşte bu Nur-u Muhammedi'yi bulmak için kafanı secdeye koy. Onun için Allah daima affeder. Gafurur Rahim'dir. Kim için? Nur-u Muhammedi için. Ya Muhammed'im sen olmasaydın kainatı affet, şey etmezdim, halk etmezdim. Bunun için, bunun için kendine kıymet bil. Kendinin kıymetini bil. Kendinin kıymetini bil. Aman aman kendinizin kıymetini bil. Hadis-i Kutsi'de ben insanın Allah kendi suretimde yarattım diyor. Bu ne demektir? İnsana duyduğu sevgi ve hürmetten dolayı benden parçadır diyor Cenab-ı Allah. Seni yaratan bunu derse sen yaratana ne demeyeceksin? Gece gündüz mütemadiyen ibadet etsen yerini şey edemezsin. Bir insan bir suçluyu veya bir katili affederse onun ecrini Cenab-ı Allah kendi üzerine alır ayeti. Bu hadisi kutsidir. İnsan Cenab-ı Hak kendisi, Cenab-ı Hak kendisi için halk etti insanı. Zahir ismiyle insanı yaratmakla tecelli etti. Huvel batunu ve zahir dedi, insan ortaya çıktı. İnsanın hayatına riayet eden kimse Allah'a riayet etmiş olur. Çünkü sende hayır esması var.
O hay esmasını bir yaşlının elini öpen bir adam, bir alimin elini öpen adam, bir velinin elini öpen adam, ondaki hay esması benden daha çok tecelli etmiştir. Onun için öpüyorum. Yoksa o eli öpülen adam da oho oho derse, tekmeyi yer kafasına. Veliliği varsa veliliği gider, ilmi varsa söner, hepsi elinden aşağı gider. O zaman cerci hoca olur. Nereden para alacağım diye gazetelere bakar, hangi zengin öldü gideyim iskat yapayım diye. İnsanlar ancak kendi fiilinden dolayı zemmolunur. İnsanın fiilini, fiili insanın aynı değildir efendiler. Fiil ise Allah'tandır. Şeriatın zemmettiği şeylerden başka zemmedilecek fiil yoktur İslam dininde. Şeriatın zemmettiği şeylerde bir hikmete dayanır. Bunu ancak Allah bilir. Yahut kime bildirmiş de o bilir ki ona da veliyullah denir. Bir insanın hayatını yıkmaya çalışmak, gıybetle, dalaverayla, yol kesmekle, öldürmekle yıkmaya çalışmak, kemal sıfatlarını elde etmekten onu men etmek demektir. Yani Allah için bir kemale geldi, onu men etmek demektir.